Çok sağolun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah senden razı olsun. Çok sağolun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağolun. Çok sağolun. Arkadaşlar, teyzeye bir alkış. Teyzeye bir alkış arkadaşlar. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ Allah razı olsun. Allah razı Nasılsın? Ne istiyorsun? Ben şurada de yakında oturuyorum da. Bahçeye gidip kalıyorum. Çalışanlar. Oğlum. Bu Allah. Kızlar pek güzel. Erikler güzel ama geçiremedim. Canın sağ Canın olsun. Canın sağ olsun. Duvalınız yeter. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Zeynep teyze. Zeynep teyze. Zeynep teyze. Zeynep teyze. Zeynep teyze. Zeynep teyze. Zeynep Dua et bu gençlere dua et, torunlara dua et, dua et. Allah yardımcıları olsun de. Cana bağladı. Gazet Tayyip Erdoğan'ın gazabından korusun. <laughs> Allah'a Yakın gel bana dedi, gel bana yardım et seve seve Estağfurullah. Başım oturuyor. Aa, benim var, ne yenim var böyle genç çocuk. Bunlar yukarı mahallede. Ben bir başım oturuyorum İşte bir şey ihtiyacın olsa gel teyze bizden herkes sana yardım eder yani. Ne olursa olsun. Allah ömür versin. Allah, şey Allah geçen. uzun ömür versin. Allah razı olsun teyze. Talebelikte her şey olur. Allah razı Sağ ol, olsun. sağ ol. Hayırlı günler sana da. Ben Değil ağlayacağım herhalde ya. Ben de çok kötü oldum. Gözleri <laughs> da <laughs>